Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Free Fire'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün bir tane bere maçı açacağız ama ben çok sinirliyim arkadaşlar. Niye derseniz 3'tür kayıt duruyor. 3 BR'dir atıyorum, sinirlerim atlatıyor. Tamam mı? Bugün sakin oynayacağım arkadaşlar. Gene başladım. Gene başladım. Kayıt durdu. Maçın ortasında başlatma. Maç ortası değil de yani başlangıç işte. Yeni indim. Yeni indim. Yani gene bu kayıt durarsa ben ana avrat söveceğim. Çok ciddiyim. Yakında mavi alan var. Mavi alana direkt gitmek istiyorum. Çünkü buralar boş beleş yani. Buralar çocuk işi. <clears throat> Ben buralarda takılmam. Ama arkadaşlar var ya, harbi bir görseydiniz ben kaç defa öldüğümü, kaç defa sinir krizi geçirdiğimi, kaç defa boş beleş öldüğümüz. Neyse. Sinirime hakim olup maçımı oynayacağım. Araba geçiyor. Oo. Araba beni de alsaydın ya. Hiç mavi alana girmeyeceğim çünkü hiç uğraşamam anasını satayım. Hiç direkt fırlatacağım kendimi şuraya. Çok sinirliyim arkadaşlar. Zaten böyle oluyorum şu sakallar yüzünden. Ya gele gele şen üzerine mi geldin ya sen? Ya böyle karakterim. Oğlum sen kimin üzerine sürüyorsun lan gevşek? Ya arkadaş ya arkadaş. Bize rahat yok mu ya? Ya güzel bir yakın silah bulamadım ki. Ya siktir git ya. Hasan! Hasan seni ben anca arkadan sıkarsınız o.
Ya bu sinirin üzerine bir de kayıt dursaydı var ya. Ben sinir krizi geçirecektim. Gördünüz. Neyse, sakin harbiden. Tekrar maça girdik. Sakinleşmeye çalışıyorum. Sakinleşiyorum arkadaşlar. Sakinleştim sanırım. Adamlar indi, hoplatıyor birbirlerini. Ben burada ne yapıyorum? Bunun inmesini bekliyorum. Ha? Gele gele bana gelen silaha bak ya Rabbim. Ula bot geldi ya şansıma, yemin ederim. Yeminle şansıma bot geldi. Veren P40 abi, bu nedir ya? Dayı daha ben senin peşini bırakmam. Hiç kusura bakma, senin peşini bırakmam.
Double kill.
Ha ben senin peşinden o kadar geleyim. Sen de kaç. Heh başka. Sanki bir yerde bir ayak izi geliyor.
Triple kill.
Sen de uç, sen de uç. Valla birisi daha buralarda ama. Şey çıkmıyor. Çıkmıyor. Korkudan çıkmıyor. Oğlum bu oyunu oynuyorsanız az erkek olun lan. Az erkek olun. Anasını satayım. Ha tepemde anasını satayım. Sen tepemde kime hava atıyorsun ha? Sen tepemde kimin havasını atıyorsun ha? Dur nerede o nerede? Oğlum bakalım burada.
Quadra kill.
Ne oldu oğlum? Sen tepemde kime hava atıyorsun oğlum? Sen kime hava atıyorsun? Evet arkadaşlar, 4 kille Mars'ı temizledik. Şimdi gidelim Factory'e. Birisi arabayla geldi. Aha. Buradaymış Eslan kardeşim. Asiktir.
Dominating.
Ne oldu? Ne oldu lan? Bir tane kafa çakarım oğlum. Sen kime hava atıyorsun lan? Arabaya bak. Yemişim arabasını. Oğlum benimki de aynı desen lan. Ben niye adamı o kadar düşürdüm ki? Pazara gidelim. Pazara gidelim. Aha. Orospu çocuğu. Orospunun doğurdu. Ya siktir git ya orospu. Sizin o orospunun doğurduğu. Anca arkalarsınız. Şu kamerada zaten. Neyse arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.